Oh, I've heard all about you. All those things they had to say. You're a legend round the school, locally famous drama queen. Turn my eyes, I see you stare across the room and right at me. Now you're smiling like you got something on your mind. You're so beautiful. I don't want to turn away. You've been here before. Make me feel like you're a wild animal. Shaking, I am your prey.
Bana günaydın ve herkese merhaba. Saatlerimiz neredeyse 10 ve ben bir Edirne otobüsündeyim. Daha yola çıkmadık, daha insanlar da gelmedi. O sebeple rahat rahat konuşuyorum. Aslında Sırbistan vlogundan sonra daha farklı içerikler üretmek istiyordum ya da günlük vlog vesaire çekmek istiyordum. Ama bu denk geldi şansımıza. <laughs> Ablamın yanına gitme kararı aldım 2-3 günlüğüne. Ben de dedim ki o zaman neden sizi yanımda götürmüyorum. Sırbistan'ı zaten beraber gezmiştik. Biraz da Edirne'yi <laughs> birlikte gezelim dedim. Hem benim için de keyifli olur. Hem de ben biraz vlog çekmeye de alışmış olurum diye düşündüm. O zaman Edirne'de görüşmek üzere.
I know you want. If I could go back in time, I'd shoot my shot. I'd risk it all.
Ve arkadaşlar Edirne otogarına geldik. Ablam yine bildiğiniz gibi elinde mama ile geziyor.
Hadi oğlum kızım hadi. Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum. <laughs> Harika bir karşılama oldu. Teşekkür ederim.
Sarılacağım peşimden geldiler de.
Fark ettim, fark ettim. <laughs> Ablam da dogmam. <laughs>
I'd shoot my shot just so I could have a chance with you. With you. With you.
Burası yazın çok güzel oluyor ama kışın da iç tarafı güzel oluyor. <laughs> Ops.
Bardağını verir misin kardeşim?
Tabii ki de. Fırlama. Aşkım. Aşkım. Anneciğim. Oy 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 gel. Tamam tamam tamam, sakin ol.
Shy, innocently intimidating. I still can't figure you out. You're the kind that drives me mad. Are you here looking for love? Or do you love being looked at? You're so beautiful. I don't want to turn away. You've been here before.
Abla şeftali.
Make me feel like I'm a wild animal, shaking you on my prey.
Ve evet, Lozan Anıtı'ndayız şu anda. En uzun olan Anadolu'yu, ortancı olan Trakya'yı ve en küçük olansa Karaağaç'ı temsil ediyormuş. En uzun olansa 36 metre miydi abla?
Evet.
36 metreymiş.
Ortadaki çember birliği,
Temsil ediyormuş.
kadın figürü estetik, zarafet ve hukuku, kızın elindeki güvercin barış ve demokrasiyi, diğer elindeki belgede Lozan Antlaşması'nı sembolize ediyormuş.
Figürü. Barış. Hı hı. <laughs> Herkese yeniden merhaba. Ablam şu an bana ışık tutuyor. <laughs> İşte ablamın hep destek oluşunu nasıl açıklarım öyle. Abla bak biraz daha yukarıdan tut ışığı ki zayıf çıkayım. Hı, aynen. <laughs> Arkamızda Lozan Anıtı var. Şu an Karaağaç'tayız. Lozan Anıtı'na ilişkin olarak bilgileri zaten ablam az önce tarafımıza sundu. Karaağaç'a geldik çünkü biz ablamla buraya gelmeyi her seferinde çok fazla seviyoruz. Değil mi abla?
Kesinlikle.
<laughs> Hem çok keyifli bir yapısı var. Bence Edirne'deki gelinebilecek en güzel yer. Araçla gelmesi özellikle çok kolay ama onun haricinde otobüslerle dolaşım var zaten buraya. Bir de bu sonbahar aylarında böyle kışa girerken vesaire benim en çok sevdiğim zamanlar oluyor. Çünkü hatta geçen sefer geldiğimizde etraf o kadar güzeldi ki yani düşen yapraklar, işte ne bileyim her yerin zaten her yer ağaçlık. O yüzden çok keyifli. Şu an ablamı görmeniz lazım. Çok komik görünüyor. <laughs> İşte ablalık nedir? Nasıl yapılır? Seninle gurur duyuyorum. Benim ay parçam. <laughs> O zaman birazdan tekrar görüşürüz. Herkese yeniden merhaba. Şimdi ablamla ablamın arkadaşıyla buluşmaya gidiyoruz.
Bir yere götüreceklermiş beni. Haydi görelim. Herkese yeniden merhabalar. Şu anda Asmaaltı Ocakbaşı diye bir yere geldik. Bizi Buse getirdi buraya. Bir adaşım daha var masada. Tanıştırayım. Onu hiç görmediniz vloglarda. Ablamı gördüğünüz için artık alıştınız. Ablam alıştı. Bakalım burada biraz bir şeyler yiyip ondan sonra da eğlenmek için bir yere geçeceğiz. Karşımda benim gibi birini görüyorum şu anda. Tamamen eğlenceli. <laughs> Ablamsa gerçekten abla <laughs> şu an. Bakalım. Ve şöyle söyleyeyim. İyi günler.
I don't have the answer to your worries. Oh, that I can hardly stand. And it's not the only, no, you're not the only one that I could ever have. Don't wanna be slowing, maybe I should be going.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Ya sen çok tatlısın. Hadi gel arkadaş olalım. Of yerim.
Paşa.
<laughs> İsmi ne?
Paşa.
Paşa. Memnun oldum. Benim de oğluşum var. Geliyorum. Hop. Efendim? Latte.
Nasıl, evde mi istiyorsunuz kahvenizi? Hemen yardımcı olayım.
Take away.
Latte, karamel macchiato. Aynen.
Bir.
Evet.
İkinciyi yapıyorum.
Aynen. İkinciyi yaptım. Şimdi böyle elinle şöyle bir düzelt onu burada.
Şurada yapıyorum.
Aynen, elinle düzelt onu.
Tamamdır. Şimdi ben sana göstereyim bak. Bu temper'la bunu buraya koyduktan sonra temper'ı alıyorsun.
Tamam.
Temper'la şöyle üzerine ufak bir daire çiziyorsun.
Üzerine bastırıyorum.
Ondan sonra 20 kilogramlık yaklaşık bir güç uyguluyorsun.
20 kilogram.
Aynen. Şöyle önce ufak bir düzelt onu üzerine.
Aynen.
Evet. Şimdi bastır.
Şimdi
Yarım ay çiz. Tamamdır. Şimdi ondan sonra bu işlem bittikten sonra onu buraya koyabilirsin. Bu işlem bittikten sonra önce flashlama yapıyoruz burada.
koymam gerekiyor şu anda.
Şimdi saat 7 yönünde bana doğru yerleştirebilmeye çalışıyorum bakalım.
Aynen.
Belki bulursun bir dakika.
Sanmıyorum ama.
One that I could ever have. Don't wanna be slowing. Maybe I should be going. Since we hang on by a thread.
Gerçekten Edirne vlogunun olması için dünyanın her türlü işaret geliyor. Kahve yaptım. Arkada Edirne ilişkin her türlü ezgiyi duyabilirsiniz. Kaldım duman <laughs> içinde. <laughs> Ya artık bu vlogun geleceği kesinleşti. Çünkü evren resmen bu vlogun olması için bana bir şeyler yolluyor ve ilk defa bir takipçimden Edirne vlog gelecek mi diye böyle bir şey aldım. Mesaj aldım. Aşırı mutlu oldum.
And out, nothing's in my sleeve. No, it isn't over now. Makes me feel naive. Better not be the one who falls in love again. Don't wanna make believe.
Herkese yeniden merhaba. Elimizde kahvemiz. Etrafın tadını çıkarmakla ve birazcık da gezmekle meşgulüz. Ha, burayı kaç kere gezdin derseniz en az 6-7 kere gezmişimdir. Ve hep aynı noktalara uğruyorum. Bir Lozan Anıtı. İkincisi buradaki öğrencilerin yapmış olduğu heykeller ki hepsi harikalar. Onun haricinde bir de bu kara tren zaten Edirne'nin meşhur Karaağaç bölgesinde bulunan treni. Hem oraya gidiyorum hem de şu etrafın yeşilliği o kadar güzel ki. Şöyle göstereyim. Ama özellikle burası sonbaharın başlarında ve ilkbahar aylarında çok güzel oluyor. Eğer gelirseniz o mevsimlerde uğramanızı kesinlikle tavsiye ederim.
Ve Sultan II. Bayezid Külliyesi Sağlık Müzesi'ne gelmiş bulunuyoruz. Önceden gelmiştim ve çok ilgimi çekmişti. Dedim ki birlikte de gezelim.
I feel close. Well, maybe I'm not. Heaven knows it's a spotlight stuck on the ceiling. Why these the things that I'm feeling? There's so much time for me to speak up, but I keep quiet. I'll complicate the most of the mantra. The power's out and I can't turn the fan on. So can I call you tonight? I'm trying to make up my mind. Just how I feel. Could you tell me what's real? I hear your voice on the phone. Now I'm no longer alone. Just how I feel. Could you tell me what's real anymore? 'Cause I wouldn't know. Voice so low, sneaking around. So it goes. I always try my best to listen, picking up things that I can fidget. Circle speed, pacing around, watching my feet. Batteries drain, I get the memo. I think that I might have to let you go. So can I call you tonight? I'm trying to make up my mind. Just how I feel.
Müzenin içinde Osmanlı tıbbının temel ilkeleri yazılı kısımdaydık. Sağlıklı yaşamın bazı ipuçlarını sunuyordu. Bence dediği birçok şey doğruydu bu arada. Videoya çektim o kısmı. İşte özellikle dağlık yerlerde yaşayanların, daha çok oksijen alanı olan yerlerde yaşayanların daha uzun süre yaşadığı, işte daha sağlıklı yaşadığı ya da uyku saati vesaire vesaire gibi bir ton şey var. Açıkçası bence birçoğu doğru. Yani hatta hepsi doğruydu okuduklarımın. İşte ama günümüz şartlarında öyle yaşayabilmek maalesef mümkün değil. Bugün de Buse ile gezelim görelim de müze gezisindeyiz. Burada eskiden yatmış olan, kalmış olan psikiyatri hastalarının çizimleri vesaire var duvarlarda.
Burada bir gemi var, yelkenli. Burada ceylanlar var. Böyle kuşları. Var.
Kucağıma gelmek için savaşan biri. <laughs>
Eskiden ama.
Evet.
Ben hatırlıyorum küçükken falan alırdık böyle.
Eskisi kadar kalmadı da artık.
Benim yaş 58.
O maşallah.
Hiç göstermiyorsunuz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ne kadardı borcum?
10 lira efendim. Şimdi ben bu macunu 13 yaşında başladım. Dededen bir miras. Baştan bir limon tadı, sonra güzel bir baharat karışımı gelecek. 41 çeşit zencefili ne kadar, zerdeçalı ne kadar içinde var efendim.
Hemen alacağım onu sizden.
Siz yiyorsunuz mu abiciğim?
Yok hayır, ben yemiyorum. Teşekkür ederim.
Tamam abisi.
Batteries drained, I get the memo. I think that I might have to let you go. So can I call you tonight? I'm trying to make up my mind. Just how I feel. Could you tell me what's real? I hear your voice on the phone. Now I'm no longer.